Ayten Erman, o doğduğunda takvimler 26 Kasım 1935'i gösteriyordu. İstanbul Yeşilköy'de Erman ailesinin ilk kızı olarak Osmanlı zamanında karargah olarak kullanılan bir köşkte dünyaya geldi. Babası kara tren makinistiydi. Anne ve babası çok eğlenceli insanlardı. Masallar anlatır, karagöz oynatırlardı. Eğlenceleri hiç bitmezdi evlerinde. Çok kültürlü ve modern insanlardı. Çocuklarına piyano dersleri aldırıyor, sanatla ilgilenmeleri için çabalıyorlardı. Anneanneleri ise eski Türkçe okuma yazmayı biliyordu. Ancak yeni Türkçeyi hırs yapıp 40 yaşından sonra öğrenmişti. Dahası Kalplerimiz Seni Unutur Mu adlı TVM'de yayınlanan programda anneannelerinin ülkemizde kocasını boşayan ilk kadın olduğunu anlatıyordu Erman. Ayten'in Ayşen ve Ayben adında iki kız kardeşi, bir de erkek kardeşi vardı. Ayten en büyükleri olarak bir anne şefkatiyle ilgilenirdi kardeşleriyle. Bu güzel kız küçük yaşlarında tiyatroya sevdalanmıştı. Evde kendi kendine danslar eder, taklitler yapardı. Ona bu yolda ışık olacak kişi ise Türk sinema ve tiyatrosunun önemli isimleri Aliye Rona ve Avni Dilligil'di. Ayten'in anne ve babası Aliye Rona'nın arkadaşıydı. Anne ve babası Ayten'deki ışığı görmüşlerdi. Ayten'i 17 yaşındayken elinden tuttukları gibi Aliye Rona'nın kardeşi Avni Dilligil'e götürdüler. Kızlarında bir yetenek görüyorsa yanına almasını istediler. Ayten oyunculuğa ilk olarak Çığır sahnede başladı. Avni Dilligil Ayten'e Frida diye bir rol vermişti. Ama talihsizlik bu ya, yaşanan bazı ölümler sebebiyle o oyun sahnelenemedi. Hemen ardından bir Yunan oyunu olan Fidanaki Çığır sahnesinde oynanacaktı. Ayten'in ilk rolü bu oyundaydı. Genel evdeki bir kadına hayat verdi. Sahneye bornozla çıkıp bacağını hafiften açıp "Nasılım?" diye soruyordu. Performansı çok beğenilmişti ve artık resmen oyuncuydu Ayten. Ama Çığır sahnede çok fazla para kazanamıyordu. O da rotasını ses operetine çevirdi. Orada birçok oyunda rol aldı. O dönemlerde babası vefat etti. Maddi olarak büyük bir sıkıntının içine düştüler. Ayten'in annesine destek olması gerekiyordu. Ama bu tek başına verdiği destek yeterli değildi. Bu arada usta sanatçı Tevfik Bilge bir turne düzenliyordu. Genç bir kıza ihtiyaçları vardı. Ayten de bu rolü kardeşi Ayşen'e teklif etti. Ayşen, yani Türkiye'nin en önemli sanatçılarından olan Ayşen Gruda. O dönemlerde oyunculukla hiç alakadar değildi. Derslerine çalışan çok başarılı bir öğrenciydi ve en büyük hayali avukat olmaktı. Ablasının bu teklifine hiç sıcak bakmıyordu aslında. Ama babasının kaybı ve yaşadıkları maddi sıkıntının üstüne ablasının ısrarları da eklenince Ayşen mecburen kabul etti. Abla kardeş birlikte turneye çıktılar. Ayten sonrasında Kenan Büke Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, Tuncay Özinel Tiyatrosu gibi pek çok özel tiyatroda çalıştı.
Ayten'in sinemayla tanışması ise 1972 senesine dayanıyordu. Ayaman Of filminde Fikret'in eşine hayat vererek başladı sinema yaşamı. Ardından Aile Şerefi, Gün Görmüşler, Tosun Paşa, Gülsüm Ana, Nikah Masası, İffet, En Büyük Şaban, Şalvar Davası, Şekerpare, Geçim Otobüsü, Gurbetçi Şaban ve Şendul Şaban gibi filmler geldi. Sosyete komşu kadın, zengin ama vicdanlı köşk sahibi, mahallenin sevimli dedikoducu kadınlarının en kıdemlisi, erkek düşkünü, evde kalmış kadın tiplemeleriyle sinemada önemli bir yer edindi. Bu arada kendisi gibi tiyatro ve sinema sanatçısı olan Şemsi İnkaya ile nikah masasına oturdu. Bu evlilikten Ozan adında bir oğulları oldu. Ancak evlilikleri fazla uzun sürmedi. Hatta yıllar sonra Giz adında bir de torunları oldu. Sinema yaşamına devam eden Ayten Erman, televizyonun yaygınlaşmasıyla dizilerde de çokça karakteri başarıyla canlandırdı. Tatlı Çarşamba, Acımak, Bugünün Saraylısı, Çiçek Taksi gibi dizilerde oynadı. 1988 senesinde Haldun Dormen'in yönetmenliğini üstlendiği Hisseli Harikalar Kumpanyası'nda Tonton Fidan'ı canlandırdı ve Erol Evgin, Nevra Serezli, Asuman Arsan, Belkıs Dilligil, Adile Naşit gibi pek çok önemli isimle birlikte çalıştı. Usta sanatçının yeni neslin hafızasına kazınmasını sağlayan projesi ise Çılgın Bediş adlı dizi oldu. Dizide Mefharet karakterini canlandırırken Yonca Evcimik, Cenk Torun, Çiçek Dilligil, Haldun Boysan, Halit Akçatepe, Sümer Tilmaç gibi başarılı oyuncularla birlikte çalıştı. Daha sonra Bücür Cadı adlı dizide Virane, Dada adlı dizide Müdire, Tatlı Hayat'ta Dürdane, Rating Hamdi'de Nermin, Sihirli Annem'de Pakize ve Cennet Mahallesi'nde Kısmet Ana karakterlerine hayat verdi. Usta sanatçının huzurevine düştüğü, ailesinin onunla ilgilenmediğine dair yalan yanlış haberler çıktı. Ancak bu haberler Ayten Erman'ı gazetecilere küstürmüştü. Kendisi sağlık imkanlarından yararlandığı, sanatla iç içe olabileceği sanatçı yaşam evinde hayatını sürdürüyordu. Ve bu konu hakkında şunu söylemişti: Aile düzenimizi bozdular. Halbuki buraya kendi isteğimle geldim. Ailem, kardeşlerim, oğlum sabah akşam arar beni. Özgür irademle sağlık imkanlarından daha iyi faydalanabilmek için geldim. Bize iyi bakıyorlar.
Fatma Damla Kayayerli'nin Sabah gazetesinde kaleme aldığı aynı röportajda tiyatro ve sinema yaşamıyla ilgili ise şunları söylemişti usta oyuncu. Tiyatro kökenliyim. Bizim zamanımızda hepimiz akraba gibiydik. Avni Dilligil, Belkıs Dilligil'den tut Hayri Esenler'e, Saadettin Erbil'den Adile Naşit'e kadar birçok sanatçıyla oynadık. Dost gibiydik biz. Şener Şen, Kemal Sunal hepsiyle oynadım. Tosun Paşa, En Büyük Şaban, Şendul Şaban. Sonra tiyatrocu oldukları için ailece de evlerine gidip gelirdik. Kemal Sunal bizim evimizden hiç çıkmazdı. Çok anılar var. Aslında hepsini yazmayı düşünüyorum. Birinin yardımcı olması lazım. Anlatacaklarımı ses kaydına alması lazım demişti. Sinema ve tiyatronun kilometre taşları arasında yer alan Ayten Erman, Akşam gazetesine verdiği bir röportajdaysa kırgınlığını şu sözlerle anlatmıştı. Sanatla bir ilgim kalmadı. Bitirdim ve bütün yapımcılara, müdürlere, filmcilere, sanatçı arkadaşlarıma, herkese kırgınım. Ben 60 yıllık oyuncuyum, emekliliğim yok. Bu öyle bir kırgınlıktı ki Erman sanatçı olduğuna bile pişman olmuştu. Acısıyla tatlısıyla bir Ayten Erman geçti Yeşilçam'dan. İyi ki de geçti.